Herkese merhabalar. Beşinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizi dünyanın diğer ucuna Çin Seddi'nin inşası ve efsaneleriyle dolu tarihine götüreceğim. Hazırsanız başlayalım. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte eğlenerek öğrenmeye var mısınız? Çin Seddi, insanlık tarihinin en büyük ve en etkileyici mühendislik projelerinden biri olarak kabul edilir. Bu devasa yapı, Çin'in kuzey sınırlarını korumak amacıyla inşa edilmiştir ve uzunluğu yaklaşık 21.196 kilometredir. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın çevresinin yarısından 1258 kilometre daha uzun. Çin Seddi'nin yüksekliği de 6 ile 7 metre, bazı bölümlerinde 14 metreye kadar çıkabiliyor. Genişliği ise tabanda 6,5 metre, üst kısımları da 4,5 metre kadar. Çin Seddi'nin inşası da milattan önce 7. yüzyıla kadar uzanıyor. Ama en bilinen ve en büyük kısmı milattan önce 221 ve 206 yılları arasında Qin Shi Hanedanı tarafından yapılan Çin Hanedanı döneminde inşa edildi. Çin'i ilk kez birleştiren imparator bu, Qin Shi Huang. Ve aynı zamanda Çin Seddi'nin inşasını başlatan kişi olarak da tarihe geçmiştir. Qin Shi Huang kuzeyden gelen göçebe saldırılarına karşı ülkesini korumak için bu devasa projeye girişti. O dönemde Çin'in kuzey sınırında yaşayan göçebe Türk boyları, özellikle Hunlar, Çin için sürekli bir tehdit oluşturuyordu. Kendisi de Türk akınlarına karşı savunma hattı oluşturma amacıyla da Çin Seddi'nin inşasını başlattı. Seddi inşa etmek hiç de kolay değildi çünkü o dönemde modern inşaat ekipmanları yoktu. Yani milattan önceki dönemlerden bahsediyoruz. Bu yüzden binlerce işçi, asker, köylü ve mahkumları çalıştırmışlar. Ve bunlar hani elleriyle taş ve toprak taşıyarak bu devasa yapıyı inşa etti. İnşaat sürecinde zaten binlerce işçi hayatını kaybetti ve Çin Seddi'nin bu yüzden dünyanın en uzun mezarlığı olarak da ifade edilebiliyor. Çin Seddi'nin inşası yaklaşık 2000 yıl boyunca çeşitli dönemlerde ve hanedanlar tarafından devam etti. Bu uzun süreç boyunca milyonlarca da işçi çalıştı. Bu işçilerin birçoğu zorla çalıştırılan köylüler ve mahkumlardı dediğim gibi. Bir diğer ilginç bilgi ise Çin Seddi'nin uzaydan görülebilmesi efsanesidir. Uzaydan çıplak gözle Çin Seddi'nin görülebildiği bir söylentidir aslında ama bu doğru değil. Çünkü Çin Seddi'nin uzaydan çıplak gözle görülmesi çok zor. Genişliği ve renkleriyle çevresindeki kontrasttan ötürü hani uzaydan görülmesi imkansız. Bu bilgi aslında seddin ne kadar büyük olduğunu ve etkileyici olduğunu düşündüğümüzde inandırıcı geliyor ama yalan bir bilgi, yanlış bir bilgi daha doğrusu.
Şimdi biraz da Çin Seddi'nin efsanelerinden bahsedelim. İlk olarak en bilinen efsanesi Meng Jiangnü hikayesi. Doğru ifade ediyorumdur umarım. Telaffuz ediyorumdur daha doğrusu. Meng Jiangnü inşaat sırasında zorla çalıştırılan kocasını bir gün ziyaret etmeye gidiyor. Ama gittiğinde yani inşaata vardığında kocasının inşaat sırasında öldüğünü ve Çin Seddi'nin bir kısmına gömüldüğünü öğreniyor. Tabii ki bu acı haberi aldıktan sonra eşi günlerce ağlıyor ve işte o gözyaşlarının seddi deldiğini ve kocasının kemiklerini ortaya çıkardığı gibi bir efsane var. Burada aslında Meng Jiangnü hikayesi Çin kültüründe büyük bir yere sahip. Çünkü sadakat, sevgi ve fedakarlığın sembolü olarak anlatılıyor. Başka bir efsane ise Chaoyang Kalesi'nin hayaleti efsanesi. Bu hikayeye göre de Çin Seddi'ni inşa ederken ölen işçilerin ruhları Chaoyang Kalesi'nde dolaşıyor ve gece vakti inşaatın devam etmesini sağlıyorlar. İşçilerin ölümlerin ardından bile görevlerini yerine getirdikleri ve gece boyunca çalışmaya devam ettikleri gibi bir efsane bu. İnşaatı tamamladıkları anlatılıyor. Bu efsane Çin Seddi'nin inşasında yaşanan zorlukları aslında vurgulayan, ifade eden bir hikaye. Ve de ölen işçilerin hala seddi koruduğuna inanılıyor bu arada. Çin Seddi'nin sadece askeri bir savunma yapısı olmadığını da belirtmek önemli. Çünkü seddin üzerinde birçok gözetleme kulesi var. Askerlerin barınma yerleri, hatta bazı ticaret noktaları da bulunuyor. Bu yapı aynı zamanda Çin'in kültürel ve ekonomik yapısının bir parçası haline geldi. Çin Seddi'nin bazı bölümlerinde hatta gizli geçitler ve odalar da bulunuyor. Bu geçitler askerlerin hızlıca hareket edebilmesi ve savunma stratejilerine daha etkili olabilmesi için tasarlanan odalar. Gizli odalarda işte malzeme, depolama gibi saklama amacıyla veya askerlerin barınması için kullanılan odalar. Çin Seddi'nin inşa teknikleri de aslında oldukça ilginç. Çünkü başlangıçta seddi inşa etmek için sadece toprak ve taş kullanılırken, tabii ki milattan önceki dönemden bahsediyoruz. Daha sonra Ming Hanedanı döneminde seddin bazı kısımları tuğla ve kireç taşı kullanılarak güçlendirilmiş. O yüzden zaten Ming Hanedanı döneminde inşa edilen bölümler bugün gördüğümüz ve insanların ziyaret edebildiği korunmuş bölümlerden. Seddi inşa etmek zaten onu korumak kadar önemli. Tabii ki de askeri açıdan korumaktan bahsediyorum. Seddi savunmak için her 500 metrede bir gözetleme kuleleri inşa edilmiş. Bu kuleler hem saldırıları erken fark etmek için hem de iletişimi sağlamak için kullanılan kuleler. Atıyorum uzaktan bir asker nöbet tutarken bir saldırı gördüğünde duman sinyaliyle ateş yakılarak haberleşme sağlıyorlardı. Düşman saldırısı durumunda diğer askerlere haber yolluyordu, tehlikeyi bildiriyordu ve hızla takviye birlikleri gönderiliyordu.
Çin Seddi'nin rotaları ve ziyaret edilebilecek noktaları da oldukça çeşitli. Badaling en çok ziyaret edilen ve en iyi korunmuş bölümlerinden biri. Mutianyu ise daha az kalabalık ve doğal manzaraları var. Bir de daha hani maceracı turistler için Jin Shanling ve Simatai bölgeleri var. Çünkü bu bölgeler az restore edilmiş, biraz tehlikeli ve yürüyüş için de bayağı hani zorluk derecesi yüksek bir yer. Başka ilginç noktası da Çin Seddi'nin sadece tek bir yapı olmadığı. Çünkü aslında farklı dönemlerde yapıldığı için zaten birçok farklı seddin birleşiminden oluşan bir yapı. Çin'in farklı dönemlerinde farklı hanedanlar inşa ediyor, birleşiyorlar zamanla ve bugün bildiğimiz Çin Seddi oluşuyor. Çin Seddi'nin inşasının ardındaki stratejik düşüncelere de değinmek istiyorum. Çünkü imparatorlar sadece askeri savunma amacıyla değil, aynı zamanda da topraklarını genişletmek ve güçlerini pekiştirmek için bu devasa yapıyı inşa ettiler. Seddi inşa etmek aynı zamanda halkın birliğini ve imparatorun otoritesini güçlendirmek için de kullanıldı o dönemde. Çin Seddi'nin inşa edilmesi sebeplerinden biri de daha önce değindiğim gibi Türklerle <laughs> bağlantısı. Çünkü o dönemde Çin'in kuzeyinde, sınırında yaşayan Türk boyları, özellikle Hunlar, Çin için sürekli tehdit oluşturuyorlar. Tabii ki dediğim gibi Türk akınlarına karşı da savunma hattı oluşturmak için inşası başlatılıyor. Çin Seddi'nin başka bir önemli yönü de ekonomik etkileri. Çünkü seddin çevresindeki bölgeler ticaret ve kültürel alışveriş için önemli bir merkez haline geliyor zamanla. Bu bölgeler İpek Yolu'nun bir parçası olarak da işlev görmüş ve Çin ile diğer medeniyetler arasında işte fikir, mal ve kültür alışverişini sağlamış. Yani bugün Çin Seddi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alması gerçekten bence hak edilen bir ünvan. Milyonlarca turist ziyaret ediyor zaten şu anda. Çin Seddi sadece Çin'in değil, aslında dünyanın da önemli tarihi ve kültürel miraslarından biri. Yani bu muazzam yapıyı insanlığın mühendislikteki başarısını ve azmini temsil ediyorken aynı zamanda da binlerce yıllık tarih aslında. Son olarak da Çin Seddi'nin çevresel etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Bu yapı inşa edildiği dönemden günümüze kadar çevresel değişikliklere de yol açtı. Çünkü toprak kaymaları, erozyon ve diğer işte doğal süreçler seddin bazı kısımlarının yok olmasına neden oldu. Ama tabii ki Çin hükümeti ve uluslararası toplum bu tarihi mirası korumak için şu an hala da büyük çaba sarf etmekte. Eğer bir gün yolunuz her zaman söylediğim gibi Çin'e düşerse bu muazzam yapıyı da yerinde görmek için bence mutlaka zaman ayırın. Açıkçası benim gitmek istediğim yerlerden biri. Umarım size de görme fırsatı doğar. Gideniniz varsa da yorumlarda bilgi verirse çok sevinirim. Her zaman söylediğim gibi öğrenmek istediğiniz veya merak ettiğiniz farklı konular varsa yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.